Geleyim mi yanına?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator'ın ikinci partıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bunu bir ara 5 kişilik falan oynayalım ya.
5 kişilik.
Oğlum sen niye sürüyorsun ya?
Ben sürmüyorum ki abicim.
Ya bak.
Oğlum şey motor orada bırakmış.
Neyse ben şu en son döktüğümüz şu şeyi götüreyim. Bunu ben götüreceğim.
Tamam götür.
Ha, zaten yakın, nereye götüreceğim ya. Şu ekran şeyini hiç sevmedim bak.
Ya şöyle döndürsene, ne yapıyorsun? Heh.
Heh, tamam.
Acemi ya daha sayın seyirciler.
Daha ilk bölüm mü oğlum? İkinci bölüm hatta.
Hadi lan suya girdir de göreyim.
Yok abicim.
Girdir hadi.
Yok yok yok. Bu kez küçükle geliyorum ha.
Lan ben neredeyim ya? Ha burada.
Oğlum ne biçim bir şey lan bu turuncu. Birimiz de kırmızı oldu bizimki.
He lan. Yok lan bizimki değil mi kırmızı? Turuncu.
Bak görüyor bak.
Ha bak bizimki kırmızı.
Tarlanın yarısı şey. <laughs> Mısır.
Yarısına ne ekmişsin böyle?
<laughs> Sıfır çizer. Başka olmuş yer var mı daha?
Yok başka ama yeni tarlalar satın alabiliyoruz.
Bunu ben yapayım.
En yakın, en azı 70.000.
A,
Kesin mi?
tarla alma oğlum. Zarar. Lan alsana şunu.
Çok hemen ha. Ya bir tanesi otomatikte çalışıyordu. Ana ikisi de otomatikte çalışıyor. Yo, bu otomatik.
Bu benim.
Şunu da ben kullanayım abi.
Lan ben de diyorum niye çalışmıyor bu.
<laughs> Şunu da ben kullanıyorum.
En az 70 binlikse o zaman bir tane tarla alalım. Var mı 70 bin?
Alırım sana. 70 binimiz yok ki.
Tamam bir.
Lan manyak mısın da? Oha 29 olmuş, 28'de. Bak gördün mü işçilerde kesince ne oluyor? Bir de ben daha önce şey yaptım ya.
28 bin değil ki.
Ne yapıyor?
Onlarda bir şeydi. Ayak.
28'di lan manyak. Aa 18'di evet. 18'di.
Aa görev geldi. Göreve ben gideceğim. Dur lan sen. Hadi eyvallah.
Oğlum haritaya bak.
Ana şey görevi lan. Evet sayın seyircilerim, bu görevlerde bulmanız lazım. Görevi. Dikkat işareti gibi bir işaret görmeniz lazım. Ama ben şu an göremiyorum.
Dur ben de bakayım.
Dikkat işareti görmen lazım haritada.
Gördüm.
Ha nerede?
Şaka lan şaka.
Nasıl öyle? Ana iki şeyde iki tane biçer gibi bir şey var.
Limanda. Limanda.
Şaka lan şaka.
O.
O lan o.
Şurada iki tane şey var.
Evet işte o.
Ona ben gidiyorum o zaman.
Ben de şurayı yapayım.
Şimdi neredeyiz? Ama onu ne zaman satın aldık? Satın almadık ki hiçbir şey.
Ben aldım ya.
Ne aldın sen satın?
30 bine ne?
Lan 30 binimiz yoktu ki.
Bir şey. Lan oldu ya. 30 bin oldu ya. 1000 TL'lik bir tane kasa aldıydım.
Oldu mu? 1000 TL'lik mi?
1000 TL'lik kasa var. Çerez ikincilik lan. Şaka şaka.
Ya o kasaların ne yani?
Lan 1000 TL'lik kasa mı olur gerizekalı.
Olmaz tabi.
Anam araba değişti.
Benim arabaya geçtin sen.
Heh, tamam.
Ya benim şeyde bir sürsem bitse. Ha, ne aldın lan sen? Ha, ne aldın? Bunlar niye aldın? Bunlar lazım değil ki.
Yok.
Bunlar inek için lan.
Bunlar ot biçilir. Tarla için şu. Şunu sat gitsin.
Evet. Yok lan satma oğlum. Onunla şey yapılıyor.
Ne yapıyor?
Neydi o?
Mısır.
Çimenleri biçiyorum bununla.
Şey.
Çimen.
Çimen işte.
Ben biçtim. Çimenleri biçtim. Şunu da ben sürükleyerek götüreyim o zaman.
Tam.
Öne takılıyor mu?
Bakalım.
Takılsaydı neyse sürükleyerek götüreyim ben onu. Biraz yorucu olur ya. Tamamdır. Bak bu çimenleri biçiyor. Ben aldıydım.
Oğlum aynı arabadasınız da.
Ana lan niye bıraktın?
<laughs>
E sen de gel buraya bir tane adam.
Biz çalışalım siz orada oturun. Oh keyfim.
Kime diyorsun?
Sen.
Ben ne yapıyorum? Ben senden daha iyi çalışıyorum.
Çok bekliyor oğlum.
Ya lan.
Bıraktınız.
<laughs> Nerede lan bu kası? Ha, orada. Evet sayın seyirciler, bu işte böyle bir çocuk.
Bilemez.
Biraz bağır sesin gelmiyor. Şuraları da alalım da. Gel lan şu mavi, beyaz, siyah neyse artık. O yerleri şey yap.
Ne? Ek.
Ek işte ne yap işte bir şeyler yap.
Ya tamam ekeceğim, bekle.
Ek bir şeyler yap işte ya. Hep ben çalışıyorum.
Oğlum şey getiriyoruz işte değil mi?
Eşek gibi çalışıyoruz.
Bak şimdi senden daha iyi ekeceğim.
Aa, onu oraya bırakmıyor.
Oğlum bu niye burada lan? Neyse. Şöyle şuradan ekelim. Şuradan başlayalım. Ya. Allah Allah. Lan oğlum.
<laughs> Lan bak.
Allah Allah. Oğlum. <laughs> Bu senin miydi?
Yo. Lan manyak mısın benim tabi.
Bu kimin ya? Senin. Ay <laughs> ne yanlış oldu.
Ne yanlış oldu. Bırak lan arabayı.
Sen de bırak.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. 2 saat şunu taktıracağım bana.
Tarlayı alalım.
Kanka yapamadığım yerler var, onlar da senin.
Oğlum otomatik al gitsin.
He, sonra paran düşsün değil mi? Geri.
Sen de ileri. Bak biçemiyorum şuraları.
Tamam ben ileriyim, sen gerisin.
Bak şu diyor. Biçemiyor. Almak lazım işte burayı. Ben alıyordum aslında burayı. Kaç bindi? 150 bindi.
Yemin et. Yemin et.
Şurayı bir Yusuf.
Burayı biçemeyiz ki. Bu biçmez.
Bu eker oğlum.
Yo bu da ekmez.
Ha, onu mu diyorsun?
Bir tane daha var. Onu da getiriyor. Oğlum.
Kanka.
Ne?
Bakın. Çok kötü yap.
Yusuf versene bir.
Ya nereden gidiyorsun?
Dursana bir şeye bakacağım.
Yolumdan gidiyor.
Dursana, dursana bir şeye bakacağım. Burada dur. Bir tane bir şeye bakacağım.
Bana da bu kamerayı at ya. Benden de çeksin bu kamera.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Buna şey bırakılıyor mu?
Allah şaş.
Ne? Şey.
Aa, şunun önündeki şey.
Yo bırakmıyorum.
Onu kim değiştiriyor ama.
Ne lan önündeki şey?
Kerem sen de mi acemisin oğlum? Sana öğrettiydim ben bunu. Oğlum. Ya çık şundan.
Aa, paraları bırakılmış.
Lan ev.
O Kerem çok param var ya. Ecik bize ver ya.
Evet var, yarın bir yere gidiyor.
Biçiyor musun?
Valla ben ne yapıyorum bilemedim.
O ekiyor. Ne biçmesi? Oğlum ben neredeyim? Ne ekiyor?
Kanka ben mısır ekiyorum buralara.
Oo ben neredeyim ya? Şuna bak.
Ben buraya mısır ekiyorum.
Lan mısır niye ekiyorsun salak?
Lan manyak. Şaka lan şaka.
Düz yola gidiyor.
<laughs> Oğlum bunun yemeği bitmiyor mu lan?
Yemin bitmesine %25. Yo 27 mi?
25 mi?
Ha 26.
27 oğlum. Lan ne bir 26'sı 25.
Aa, şurası köprüymüş.
Hayır alıyorsun?
Yok.
Aa, yer ölüyor. Kanka bil bakalım ne oldu.
Oğlum şopta neler bıraktınız?
Ne oldu? Oo ne yapıyorsun?
Yine çok güzel yaptım bak.
Anam nerede?
Şopu geçti gidiyor.
Am diğeri nerede? Ha şurada.
Kanki. Kanki.
He.
Kanki. Kanki bazı yerler ekmedim tamam mı?
Nasıl bekliyorsa abo.
Onu da diğer yazar. Şimdi bol bol yeriz.
Oğlum az ittirme. <laughs>
Ya takıldı.
Çalıştır adam. O ne işe yarıyor?
Bu yine otlar biçiyor herhalde.
Bir baksana. Şöyle.
Ev önü otlarını biçiyor oğlum o.
Hangisiydi?
Sen hangi arabadasın ya?
Şu. Ha, bu değil.
Ne?
Hangisi? Ben şunu bir ara aldım.
Sen beyazda mısın?
Sen hangisini? Lan oğlum sen niye sürüyorsun? Lan kasayı niye bıraktın?
Ne kasası bırakıyorsun lan? Ben burada işimle uğraşıyorum.
Ben haritaya bakmam bugün.
Allah Allah. Adama bak ya. Ben işimle gücümle uğraşıyorum.
Ya he ya he.
Ya oğlum şu mavi arabaya geç. Şu onları al ya.
Mavi araba diye bir şey mi var?
Güvenim. Lan kırmızı arabayı mavi şeyle işte. Anla diyorsun.
Ya yarın pazar yarın değil. Cuma günü sen buraya gelebilir misin?
Yarın pazar günü falan hep biz tatile gideceğiz.
Nereye?
Bayram tatili. Bayramda kaçacaktık da bayramda kaçamadık.
Ha ikisini de buraya getirdim oh be.
Ya çocuğum şu mavi kasalı şeyi al.
Ya mavi kasa mı? O mavi kasa değil ki o biçer.
Tamam işte ne mavi değil mi o mal?
Ne mavi ama yine de biçer.
O bir şey değil.
Ek.
Ana görev geldi herhalde.
O biçer değil o eker.
Bir şey oldu yani.
Ne oldu?
O temiz diyorsun.
Bir tane yaşlı adam bana bir şey dedi.
Evet arkadaşlar. Şeyimiz bitti. Tohum. Bu video da bitti. 3. partta görüşmek üzere. Bay bay.
Onun dediği geçin.